Tebrikler Mehtap. Bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler bu yorum için. Armağan'la başlayabiliriz.
Bu kıyafette mi? Senin mi?
Evet Armağan Bey.
Postiş kimin?
Sponsorumuz sağ olsun. Postişe sponsorumuz sağ olsun.
Peki niye o postiş saçınla aynı renk değil de saçın gökkuşağı gibi üç renk?
Şimdi Armağan Bey burayı örünce burası da tabii ki fark oldu yani. Açık olsa aynı renkte normalde. Dipler koyu olduğu için öyle oldu yani.
Ama üç renk saç var kafanda.
Gökkuşağı gibi olsun böyle değişik olsun.
Evet. Madem onu takacaksın o zaman dip boyası yaptırıp gelsene.
Dip boyası günüm gelmiş. Yarın sponsora gidip boyattıracağım. Bugün konuştuk.
Ha, cebinden vermiyorsun parayı yani. İlle ille sponsordan çıkacak para yani. O zaman
Sağ olsunlar Osmantan Bey sağ olsun. Her şeyimize ilgileniyor.
ama
Saçınızın boyasıyla da ilgilenmiyorum tabii ki.
Ama sponsorumuz sağ olsun.
yani bunu o zaman haftaya taksaydın dip boyanı yaptırdıktan sonra.
Tamam Armağan Bey haftaya öyle yaparım.
Bir de bir şey soracağım. O nasıl şarkı öyle? Benim için üzülme. Benim için üzülme. O M'ler M'ler gibi.
Ama Armağan Bey 18 hafta önce öyle demiyordunuz.
Nasıl?
18 hafta önce. Ama ben bir daha denedim, dedim ki acaba nasıl okuyorum bu sefer dedim.
18 hafta önce böyle okumuyordu çünkü.
Onun için seçtim bu parçayı. Belki daha iyi okurum diye.
İkinci kere okudun değil mi?
Evet.
Ama bak bu sefer meledin.
Meledim mi?
Evet.
Ha. Farkında olmamışım. Özür dilerim.
Bir de o sondaki şiir de olmadı. Duygusuz. Böyle bir şarkı öyle bitmedi. Bir türlü o orkestrayla bir uyum olmadı orada.
Hayır, orkestra normalde şarkıyı bitirdi.
O birdenbire
O
Ben gidiyorum.
şiire girdi.
baktı ki bitiremedi, şiirle tamamlayayım dedi.
Evet.
Bak nasıl biliyorum.
Her zaman olduğu gibi. Gene mi çalışmadan geldin?
Çalıştım Armağan Bey, olur mu? Bu parçayı ben zaten ikinci defadır okuyorum burada. 18 hafta önce de okumuştum.
Bak sanki marifetmiş gibi söylüyor bir de ha. Olur mu? İkinci defadır okuyorum diye. İkinci defadır okuyorsun, finalini yapamadın.
Finali değişik yapayım dedim kafama göre.
Vay be.
Öyle her gelen giden kafasına göre yaparsa ayıp olmuyor mu bestecilere, şarkı sözü yazarlarına?
Ama şimdi işte okurken duygulanıyor insan. O duyguya göre şiir okumak.
Sen nasıl uyduruyorsun? Ayaküstü gene uydurdu. Okurken unutuyorum demiyor da okurken duygulanıyor insan.
Hayır hayır, şeyi dinlemiş. Bizim çocuğun adı neydi, biraz önce konuştuk ya, gülüyorsun ediyorsun.
Gökhan'ı.
Gökhan'ı iyi dinlemiş.
Gökhan en iyi arkadaşım.
<laughs> Duygudan muygudan diye bak.
Adnan, Gökhan kankiyiz biz.
Çok zeki, çok akıllı.
Kimle?
Adnan, Gökhan, ben hep kankiyiz yani.
Niye mesela şimdi Jale var? İşte niye onunla kanki değilsin de Adnan, Gökhan öyle?
Jale yok Armağan Bey, o belki daha önceki yarışmalarda.
Yok, Lale,
Jale.
Lale, Lale.
Lale. Lale, Lale.
Onunla da arkadaşız. Adnan biraz hemşerim de ondan yani.
Ha.
Bir de bu etek, bunların üstüne yaptırıyorsun, bunların boylarını kısalttır. Bir gün 2.80 uzanacaksın buraya.
Olsun, daha güzel olur. Keşke uzansam şuradan aşağıya doğru.
Tabii. Kız biliyor işi. Ne olacak? Gazeteye manşet olacak.
Mehtap yuvarlandı.
Habere çıkacak. Tabii bak. Şimdi sen haftaya atarsın da kendini yerlere.
Oo, ben eğer bu gece birinci olursam ateş dansı yapmayı düşünüyorum. Değişik bir dans şovum var.
Bak bu kadar olmaz ya. Beni birinci yapın ki diyor, burada size ateş dansı yapayım diyor. Böyle bir şey olmaz.
Her hafta bir dans şovu. Bir hafta yamyam dansı, bir hafta ateş dansı.
Birinci olursan bunlar öyle mi?
<laughs> Birinci olursam.
Sen Adnan'ın babasına dua et. Yakın gözlüğünü takmadan atsın gene oyları da.
Sen bir ipucu versene şu ateş dansı ile ilgili. İpucu. Nasıl?
Aslında Armağan Bey, Osmantan Bey, tabii o yamyam dansı değişik düşünüyorum onu yapmayı.
Hı.
Ama birinci <laughs> olursam.
Tamam, biraz böyle bir hani insanlar görsün.
Ama şimdi yanımda Adnan da olması lazım. İkimiz, Adnan'la ikimiz yapacağız o dansı.
Adnan Yamyam mı?
Yok. <laughs>
Niye yani Adnan'ı istiyorsun?
Dedi ki Adnan'la ikimiz bu gece bir şey yapmamız lazım diyor.
Ben pek Adnan'ın böyle şeyler söyleyeceğini düşünmüyorum ama.
Ben diyor buna bir şey yapalım Adnan diyor.
Bir de bir şey söyleyeceğim ha. Hiç yani Adnan'ın yamyam ya dans yapacak bir tipi de yok çocuğun. Efendi. Niye sana uysun?
Ben ona hepsini öğrettim Armağan Bey, hepsini öğrendi.
Niye ne öğrendi?
Bütün dansları öğrendi Adnan.
Adnan.
Sorun çıkınca.
Peki Adnan birazdan gelecek. Reklamlardan sonra bakalım ne yapacak Mehtap. Görüşmek üzere. Hoş geldiniz Popstar Alaturka'ya. Reklamlardan önce Mehtap şarkısını söylemişti. Armağan yorumlarına başlamıştı. Eklemek istediğim bir şeyler var mı Armağan'cığım?
Bir de senin E sorunun var biliyorsun değil mi? E'leri açık söylüyorsun. Gözlerin nemli nemli değil. Gözlerin nemli nemli.
Diksiyon dersi. Diksiyon dersiyle Armağan Bey düzelecek inşallah.
İşte o nemli değil o nemli.
O inşallah 29. haftada bundan sonraki popstarlarda düzelteceğim.
Ha, seneye gene katılacaksın.
Hepsinde ne var ne yok ödülü alana kadar.
Oo. <laughs> Peki. 8 geldi Ebru Gündeş'ten.
Teşekkür ederim.
Diğer jüri üyelerimiz bakalım neler söyleyecekler. Kısa kısa cümlelerle alabiliriz.
Ben de aynen veriyorum.
8 Bülent Ersoy'dan.
Teşekkürler hocam.
8,5. <laughs> Hay Allah. Yani evet, ben de 8 diyeyim.
8 Orhan Gencebay'dan, 8 de Armağan Çağlayan'dan toplam 32 puan geldi.
19 haftadır hiç Yıldız'la onu bir arada görmedim, dördünü.
Kimin suçu?
Dördünü bir arada görmedim Armağan Bey.
Ha kimin suçu?
Vallahi bilmiyorum ki. Değişik bir şeyler yaparsam belki Yıldız'la onları alacağım, bilmiyorum. İnşallah. <laughs> Teşekkürler. Yıldız'la onlar mı yok?
Peki Mehtap, muhakkak söyleyeceklerim vardır. Oradan tutma, duyulmuyor çünkü.
Evet, şöyle geçeyim.
Evet.
Sesim daha iyi gitsin buradan Osmantan Bey.
Hayır, sen yine burada dur, burada dur.
Buradan mı duyayım?
Mikrofonu oradan tut, tamam.
Efendim bu gece 32 puanım bildiğiniz gibi değil, çok düşük. Kesin son ikiye kalırım ben bu gece. Şu anda televizyonu başında izleyen, beni seven, sevmeyen herkesten birer tane de atsanız bu gece istiyorum lütfen. Yani bu geceyi de inşallah eğer birinci olursam değişik bir dans şovum var, onu söylemiştim. <laughs> Tekrar yapacağım. Herkese seven, destekleyen, herkese son olsun.
Affedersiniz Osmantan Bey, sizin bir yapım şirketiniz var değil mi?
Evet.
Yani bir sürü de proje yapıyorsunuz. Niçin bir talk show, böyle bir komedi programı yapmıyorsunuz bu kızcağızı?
İnşallah.
<laughs>
Ben
Eminim kafasında
Hayır, şarkı söylemenin
Armağan Bey'le
planları vardır.
dışında komedi yapsa çok daha iyi, başarılı olacak.
Tabii. Ha, şarkı dışında komedi şovları, anladım.
Daha başarılı
ben tek başıma
Peki.
olacak sana.
hiçbir şey yapamam ama Armağan Bey olması lazım.
Ya da laf yetiştirme ya da haklı çıkma konusunda bir program yaparsanız kesin birinci olur yani. Ya acayip reyting alır bence.
Ben Armağan Bey'le olsun isterim olsa.
Müthiş bir zekasın. Seni hakikaten alkışlıyorum.
Ben Armağan Bey'le olsun isterim.
O zaten
Süper.
Ne varsa Armağan Bey.
planlarını yapmış kafasında.
Beraber mi yapıyorsunuz?
Öyleymiş, o öyle düşünüyor yani.
İnşallah Armağan Bey.
Benim haberim yok.
Ha, beraber.
Ben çok isterim gerçekten Armağan Bey. Sizin yanınızda vokalistiniz de olurum. Her işi yaparım. Ne var <laughs> ya söyleseniz de olurum Armağan Bey yani.
Ben şarkı mı söylüyorum, vokalistim olacak?
Yok, o şimdi bana laf atıyor. Lale geldi bana 2-3 hafta vokal yaptı ya, onun için laf atıyor.
Ben Bülent Hocama vokalistlik yapmak istiyorum. <laughs> Bülent Hocam.
Tabii yap, bak neler oluyor. <laughs> Bak
Sahnede şarkının ortasında kafada bir tane topuklu terlik böyle gezersin sen.
Olsun. <laughs> Razıyım. Vallahi Bülent Hocamın dizinin dibinden ayrılmam yemin ediyorum.
Bülent Hanım, alacak mısınız vokal olarak?
Bülent Hoca'nın dizinin dibinde ayrılmam diyorsun.
<laughs>
Bülent Hoca sana kaç haftadır diyor ki 16 hafta önceden, 4 haftada şimdi 20. 20 haftada bir tane Türk sanat müziği söyledi. Bir kere söyledin, onda da 4 aldın.
Evet ama Bülent Hocam çalıştıracak beni, ben istiyorum.
Ha. E tabii öyle.
Evet öyle olacak.
Tabii. Herkese Bülent Hocan mı çalıştırıyor da seni Bülent Hocan çalıştıracak?
Şimdi benimki bir tuhaf değişik bir şey yani. O yüzden benim öğrenmem çok zor.
Evet, tuhaf, değişik bir şey, doğru.
Çok zor öğrenmem yani. O yüzden Armağan Bey.
Niye? Okulda da böyle miydin? Okuma yazmayı geç mi söktün?
Dışarıdan bitirdim okulu ben. Evet lütfen oylarınızı bekliyorum. Birer tane de olsa 70 milyon. Ne olursunuz atın bana. <laughs> Vallahi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hesap basit. Peki. Aday numaranı söyle.
Aday numaramı unuttum. Şimdi oyları istiyoruz da nereye göndereceksiniz? 104'e. 3004 yazıyorsunuz 104'e. Benim kontür bitti, kumbarada da kalmadı. Orayı da çektim. Ben atamadım kendime. Lütfen desteklerinizi bekliyorum efendim. Teşekkür ederim.
104 Mehtap'ın aday numarası. Eğer destekliyorsanız 3004'e gönderebilirsiniz.